Merhaba arkadaşlar, öncelikle hoş geldiniz hepiniz. Sizlere materyalimize geçmeden önce materyal konusunda hafif bir bilgilendirme yapacağım. Biz arkadaşlar otizm konusunu seçmiştik. Biliyorsunuz ki otizm öğrencilerinin çoğu normal sınıflarda kaynaştırma eğitimi e, alıyorlar. Biz de hem ilerleyen haftalarda anlatacağımız konu sebebiyle uzaktan eğitimi seçtik. Hem de otizmde nasıl bir e, materyal geliştirebiliriz, uzaktan eğitimle de ilgili olarak e, nasıl bir şey ortaya çıkarabiliriz konusunda düşündük arkadaşlarımızla birlikte ve bunun sonucunda bir uygulama üzerinden e, sosyal öykü yapmaya karar verdik. Şimdi baktığımız zaman biz arkadaşlar bu materyalimizi tanıtmadan önce e, dikkate aldığımız bazı hususlar var. Bunlardan bir tanesi özel eğitimin temel ilkelerinden madde dörtte yer alan D maddesine göre özel eğitim gerektiren bireylerin eğitsel performansları dikkate alınarak amaç, muhtava ve öğretim süreçlerinde uyarlamalar yapılarak birey bireylerle birlikte eğitilmelerine öncelik verir kısmını dikkate aldık. Buradan da yola çıkarak sonuçta uzaktan eğitim dönemindeyiz. Yeni dönemde de hem uzaktan eğitimin hem de yüz yüze eğitimin olduğu harmanlanmış eğitim kısmına geçeceğiz. Bu kısımda biz baktığımız zaman özellikle uzaktan eğitimde öğrencilerimize nasıl yardımcı olabiliriz, nasıl yararlı olabiliriz üzerinde durduk. Sosyal öykü kısmını biz internetten, tabletten ve bilgisayardan izleyebilecekleri şekilde bir video hazırlamaya çalıştık. Bunu kitaptan öte öğrenci daha çok hani evde de bilindiği üzere anneler babalar daha çok tablet, bilgisayar üzerine bırakıyorlar malum çocuklarımızı. Burada da biz eğitici e, oyunlarla veya eğitici görsellerle e, baktığımız zaman bilgisayar temelli öğrenmeyi nasıl yapabiliriz şeklinde düşünceyle yola çıktık. Baktığımız zaman e, sosyal öykü dedim, bunu sosyal öykü e, Kral, Carl Gray tarafından yapılıyor. Bazı cümlelere sahip betimleyici, yansıtıcı, yönlendirici, kontrol, doğrulayıcı ve işbirlikçi olmak üzere sosyal öykümüzde de biz bunlara yer verdik. Materyalimizi hazırlarken özellikle dikkat ettiğimiz bazı hususlar yer almaktadır. En önemlisi hedef ve davranışımıza uygun olma, öğrencinin gelişim ve öğrenim özelliklerine uygun olma, basit, sade, anlaşılır olma, gerektiğinde kolaylıkla geliştirilebilir ve güncelleştirilebilir olmalı diye biz materyalimizi hazırlarken bunlara dikkat ettik. Şimdi arkadaşlar ben sizlere hangi sayfadan nasıl bir şekilde bu materyali yaptığımızı göstereceğim.
Görüldüğü üzere ilk baştan beri de e, Scratch sayfamız açık. Google'a Scratch yazdığımız zaman arkadaşlar Scratch sayfası önümüze geliyor. Baktığımız zaman sonrasında bir kayıt oluşturarak siz bu sisteme girebiliyorsunuz. Sisteme girdikten sonra arkadaşlar özellikle biz bir beceri seçtik. Bunu e, çöpü çöp kovasına atma becerisini seçtik. Scratch uygulaması herhangi bir şekilde kod, yazılım bilmeden öğretmenlerin e, veya diğer kişilerin eğitim amaçlı kullanabilecekleri materyal elde etmeye e, yarıyor. Şimdi baktığımız zaman Scratch'e girdiğimiz zaman oluştur dediğimizde özellikle şöyle sizlere göstereyim ben hafiften. Hem programın tanıtımını yapayım. Yeni proje oluşturuluyor ve yeni proje oluşturulduğunda Scratch ilk başta arkadaşlar sizlere İngilizce sunum olarak geliyor. Bu İngilizce sunumda bakıldığı üzere şurada dil sekmesi tıklandığı zaman buradan Türkçe bulup seçtiğimiz zaman arkadaşlar burada yer alan kodların hepsi de Türkçeleşiyor. Ve bakıldığı zaman herhangi bir şekilde diyelim ki mesela e, burada bir tane bizim kedimiz var. Bu kedimizi almışlar. Mesela ne yapacağız? İlk önce başlat diyeceğiz. Örnek veriyorum. Şuradan hemen göstereceğim. Olayları tıkladığımızda arkadaşlar biz ne yapsın? Kedimiz gelsin iki saniye boyunca merhaba desin gibi biz bunu bekle yani üç saniye boyunca da yapabiliriz. Veya sonrasında baktığımız zaman ne yapabiliriz? Bekletebiliriz. Başka e, sayfalar açtığımızda biz bunu bekletebiliriz. Mesela bunu bekletmek için üç saniye bekle seçeneğini tıkladıktan sonra mesela tekrardan biz tekrar konuşmasını istiyorsak bunun arkadaşlar mesela üç saniye sonra tekrardan ne desin? Sen nasılsın desin. Nasılsın desin. Nasılsın desin. Mesela biz bunu yeşile baktığımız zaman kontrol ettiğimizde merhaba dedi. Şimdi üç saniye beklemesini söyledik. üç saniyeden sonra da nasılsın diye bize ifade verdi ve bu şekilde oluyor. Programda en önemli özelliklerden bir tanesi karakter ekleme. Karakterlerimizi buradan mesela insan, insanları oluşturduğumuzda Andy'yi seçebiliriz. Buraya yeni bir karakter olarak Andy geldi mesela. Bunun biz yerini, cismini, mekanını şu şekilde ayarlayabiliriz ve onu aynı şekilde biz kodlar yazabiliriz.
Bunun dışında bakıldığı zaman arkadaşlar ne yapabiliriz? Mesela dekor ekleyebiliriz. Biz bu dekoru nasıl ekleyebiliriz? Bu arada kendimiz de dekor yükleyebiliyoruz. Aynı zamanda kendimiz de bir karakter yükleyebiliyoruz. Dekor ekle kısmına baktığımızda bir dekor seç dediğimizde dekor arka kısmı yer alıyor. Mesela burası ne olsun? Yatak odası üçü seçtik mesela. Ne oldu? Bakın bu şekilde bizim dekorumuz olmuş oldu. Mesela biz baktığımız zaman şöyle kısaca baktık, tıkladık, merhaba dedi. Ondan sonra üç saniye bekledi. Sonrasında karşıdaki merhaba dedi ve e, bu şekilde konuşma başlamış oldu. Şimdi sizlere kendi yapmış olduğum e, çöp kovasını çöp atma becerisinde kullanmış olduğum belli bir sıra, belli bir dizayn var burada. Sizlere bunun e, uzantısını da atabilirim. Sizler de nasıl yapıldığına dair kodları orada görebilirsiniz arkadaşlar. Ve içine bak dediğiniz zaman açılan sizlere atacağım kısmında da içine görebiliyorsunuz bu arada. Ve en başta karakterlerimiz yer alıyor. Dediğim gibi kendiniz de burayı ekleyebilirsiniz arkadaşlar. E, başlatmak için bazı kodlarımız var, dekorlarımız var. Burada biz özellikle üç dört tane dekor kullandığımız için arkadaşlar dekorlar birbirini takip etmemesi için bazı sahneleri gizle, bazı sahneleri göster yapıyoruz. Ve aynı zamanda bazı kişilerde, e, bazı sahnelerde olmadığı için o kişilerde de aynı şekilde gizle veya göster seçeneklerini kullanıyoruz. Bu böyle bir e, durum var arkadaşlar. E, kodlarımız bu şekilde yazıyoruz. Sizlere attığımız e, kısımdan zaten kodların içeriğini rahatça görebilirsiniz ve sizler de buna göre e, yapabilirsiniz. E, bu sayfada bu şekilde e, göstermiş oldum. Aynı zamanda burada karakterinde, her bir karakterinde kodları var. Eğer karakterlere bastığınızda bunların kodları üzerine gidebilirsiniz. Bu konuda yeter, bu, bu konuda bu bilgiler yeterlidir. Yetmediği yerde eğer yapmak isteyen, öğrenmek isteyen arkadaşlarım olursa da yardımcı olacağım. Şimdi yapmış olduğumuz e, videoyu geçtiğimiz zaman arkadaşlar hemen sizlere şöyle açmak istiyorum.
Evet arkadaşlar, e, materyalimiz bu şekildeydi. Tekrardan e, sayfaya dönmek gerekirse bakıldığı zaman arkadaşlar e, kendi grubumuz ve kendimizi de eleştirmek gerekirse e, materyale ses de eklenebiliyor. E, bu materyale konuşmalarını özellikle arkadaşlar sesli ifade edilebilir. E, biz kısa zamanda bu materyali ortaya çıkarttığımız için arkadaşlar sesi maalesef ekleyemedik. E, ayrıca üç dört kişinin e, saniyelerde ve diğer hususlarda aynı anda senkron olmasından e, la bu sesler buraya eklenebilir. E, ve ses parçaları farklı farklı sahnelerde farklı farklı insanlarla olması gerektiği için sesler bu şekilde etkili e, eklenebilir arkadaşlar. Onu e, şöyle söyleyeyim, sesler sekmesine ses eklenebiliyor. Bu arada arkadaşlar e, hepinize iyi günler dilerim. Kendinize iyi bakın. Bu materyalle ilgili görüş, değerlendirme ve önerilerinizi bekliyorum. E, materyalimizin eleştirel düşünme yöntemiyle yaklaştığımız zaman e, sesin olmayışı e, şu anda bir eksiklik olarak duruyor. E, geliştirilebilir yönü ise buna ses eklendiğinde daha güzel olacaktır. E, bu şekilde kendimizi de e, değerlendirdik. E, hepinize iyi günler dilerim. Hoşçakalın arkadaşlar.